Arkadaşlar şimdi ben Eğlence Biziz kanalından özel Yekta'la Mehmet maç açacak.
Team match, let's go.
Onlara bakacağım. Şimdi başı Mehmet'i biraz izleyelim. Yani ben kimin nerede kimin nerede olduğunu burada görebiliyorum. İkisine de hiçbir şekilde göstermiyorum arkadaşlar. Mesela kimin nerede kimin nerede olduğunu şu anda çok güzel bir şekilde, komik bir şekilde görebiliyorum. Şu anda Mehmet orta taraflarda geziniyor. Ha, söylemeyecektik değil mi? Tamam. Oha! Mehmet öldü. Tekrar geçelim. Devam için. Şimdi o gözüken yerleri söyleyebilirim arkadaşlar. Orta taraflarda Yekta gidiyor. Öyle bir yerlere gitti kaya kaya. Ben sesini kısayım da biraz. Mehmet yanımda. Yekta yanımda değil şu anda. Biraz Mehmet'e bakalım. Oha. Çok şey. Ve Mehmet. Mehmet yine öldü. 2-0. Bakalım nasıl gidecek. Yekta 2, Mehmet 1. He. Şimdi 2'ye 1 oldu arkadaşlar. Mehmet'i izleyelim. Biraz Mehmet, biraz Yekta diye gidelim. Sonra şimdi Yekta, Mehmet, Yekta, Mehmet. Çok değişik yerlerdeler. Ho. Kim öldü? Ve 3-2 Mehmet kazanıyor. Biraz Yekta. Yekta'nın yerlerine bakalım. Yekta'nın yerini gördüm. Şimdi Mehmet'e bakalım. Yekta, Mehmet. Çok güzeller ya. Çok güzel yerleri var şu an ikisinin de arkadaşlar. Şimdi Yekta çıktı bir yerlerden. Kartal. Şimdi biraz Mehmet vurdu. Yekta'yı vurmaya çalıştı. Vuramadı. Yekta Mehmet'i gördü. Havadan vurmaya çalıştı. Ve Mehmet 4-2 kazanıyor.
Yekta'ya bakalım. Yekta varmış arkadaşlar. 4-3. Yine Mehmet kazanıyor. Devam edelim. Devam edelim. Yekta, Mehmet. İkisi de. Ve 4-4 beraberler. Daha 7 dakikamız var. Şimdi kim kazandı? 5-4 Yekta öne geçiyor. Neden şimdi normal maçlara göre neden Yekta kazanıyor diye soruyorsunuz arkadaşlar. Yekta şeyde kütüphane, hangarda daha çok oynanıyor. Klasikte çok az oynuyor. Daha az oynuyor. O yüzden yeniyor diyecektim. Beraberler şu anda. Yekta. O yan yanalar beraber kaydılar. Ve 6-5 Yekta yeniyor. Çekişmeli gidiyor maç. Maçımız çekişmeli. Mehmet'e geçelim.
Headshot vurdum, kaç?
7'ye 5 Yekta.
Canı kaç? Canı kaç?
Bilmiyorum. Bakayım. Yarım. 7'ye 5 Yekta kazanıyor. Merdivenlerden çıktı. Bu sefer Yekta'yı Mehmet vurdu. 7-6 yine Yekta kazanıyor. Ve biraz Mehmet izleyelim. Şimdi ne oldu? Şu anda ne oldu? 7-7 çok çekişmeli. Çok değişik. Adamın nerelerde olduğunu bilemiyor Yekta. 8-7 Mehmet. Mehmet çok güzel oynuyor gibi. Oralarda sıkıştırarak nerelerden nerelere geçtiğini bilemiyor. Mehmet biraz pusma yönteminde. Biraz Yekta'ya bakalım. Yekta biraz geziniyor. Mehmet'i gördü Yekta. Yekta, Yekta, Yekta.
Canı kaç ha?
8-8.
Dans ediyor.
Dans edelim. Çek tulumbayı. Çek, çek, çek. Yapalım. 8-8. Mehmet'i gördü Yekta. Yekta Mehmet'i gördü. Kim aldı? Mehmet. 9-8. Devam ediyoruz. Şimdi kim alıyor? Kim aldı? Ve Mehmet bir tane daha aldı. 10'a 8. Mehmet'i gördü. Uf be. 11'e 8. Üf be.
Ya hayır ya, duvarda sıkıştım.
9'da 11. Mehmet kazanıyor. Yine pompacı dansı.
Yeniliyor ama.
İşe attı ya. Mehmet nerelerde gezindiğini bilmiyor. Mehmet nerelerde gezindiğini bilmiyor.
Adamda MK var.
MK varmış.
AVM var.
AVM var sende.
AVM.
He, onda AVM var. Evet. Sende. Senin ne?
1094.
94'e AVM. 10-11 maç devam ediyor. Yekta Kartal kazanıyor. Bakalım. <laughs> Mevlana gibi dön bakalım.
Ya. Ama belliydi.
Oldu. Ve 11-11.
AVM var. AVM var.
Belliydi zaten, çok belli.
Yani.
Bir şekilde. Şimdi karşı karşıya mı gelecekler ki? Bilmiyoruz. Şimdi kim alır? Kim alacak gibi. Mehmet gibi. Mehmet.
Headshot.
Mehmet senin de canın bir ya. Çok değişik. 12-11 Mehmet kazanıyor. Ho, bir tane daha gömdü. Biraz Mehmet'e geçelim. Ama Yekta'dan izlemek bence daha mantıklı olur. Daha mesela daha şey anlaşılıyor.
Ah, tak tak geldi. <laughs> Tak tak geldi ya.
Tak tak geldi. Şimdi 15-11. Açabilecek mi Yekta arayı? Arayı Yekta açabilecek mi ki? Şimdi açacak. Açamaz da. Zor biraz da.
Hadi ya.
Öf be.
Aa, arbalet.
Mehmet kazanıyor gibi.
Arbalet var. GG.
16-11. Düşüncem kadarıyla berabere de beraber kalmaz diye düşünüyorum. Şu anda Mehmet önüne gidiyor ama bir Yekta bir atak yaparsa çok güzel olur.
Ben GG.
Dön Mevlana gibi <laughs> oldun.
Bende arbalet var. Ben ne yapayım?
<laughs> Bunlara gün olunca. Şimdi <laughs> dönüyorlar. 16-11.
Lan nasıl?
<laughs>
O ne yedi?
Yekta bence kaçması gerekiyor.
Canı kaç?
Şöyle. İşte 3'te.
Oo, yellow.
Ve 17-11.
Ben gitti.
Şu anda düşüncemiz kadarıyla Mehmet kazandı. Ama emin değiliz. Tabii ki de düşüncemiz Mehmet. Şu an. Tavayla alabilecek mi?
Yeah.
Ve Mehmet kazananımız. Mehmet şampiyon. Şampiyonumuz Mehmet. Arkadaşlar bugün Mehmet'le Yekta'nın maçını sundum. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.